Şimdi otele girdik. Şöyle nostaljik bir asansör var. Şöyle koridor. Yani sanki bir büyük eve girmiş gibisiniz. Burası oda. Otel bu. Otel Cecil. Ve manzaramız çok iyi ya. Direkt zaten şehir merkezi. Tam cadde üzeri burası var ya. Oh. Gayet güzel. Bugünlerde Aristo, Eflatun ve Sokrat gibi insanları yetiştiren bu topraklarda biraz tur yapacağız. Buraları keşfedeceğiz. Şu an Akropolis'e giden o yoldayım. Burası aşırı rampa. Yani şöyle de göstereyim size. Oraya doğru ilerliyorum. Şimdi bir frappe aldım, oturdum. Böyle zeytinliklere karşı kahvemi yudumluyorum. Biraz da dinlenmek istedim. Buralara nasıl çıkılır, bilet nereden alınır vesaire gibi bilgileri de size vereceğim. Hadi bakalım. Gençler, bileti hemen şu bina var ya, hani oradan alıyorsunuz. Kişi başı yirmi euro ödedik. Maşallah. Ee, ve şurada şöyle yüz bin, iki yüz bin. Of, çok kalabalık. O kadar sıra bekleyeceğiz işte. Bir de işte para verdik. Bu ne arkadaş? İftar çadırı gibi ya. Bitmiyor yani. Hala gidiyor. Şehri hazır arkama almışken size bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Atina'daki yasalara göre Akropolis'ten daha yüksekte bir bina yapmak yasak.
Şimdi Akropolis'in zirvesine kadar geldim arkadaşlar. Hazır bu zirveye gelmişken size hem Atina hem de Akropolis'in ismiyle alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Ama size manzarayı göstererek. Öncelikle size şöyle bir bilgi vereyim arkadaşlar. Yunanistan'da bin dört yüze yakın ada var. Bunun sadece iki yüz yirmi yedisinde aktif olarak yaşam devam ediyor. Atina'nın tarihi biliyorsunuz ki üç bin yıldan daha eskiye dayanıyor. Şehrin adı da Zeus'un kızı, bilgelik ve savunma tanrıçası Athena'dan geliyor. Atina'nın simgesi Akropolis ise yukarıda bulunan şehir anlamına geliyor. Akropolis Atina'nın kalbinde, şehrin tam yüz elli iki metre yüksekliğinde bulunuyor. Arkamda görmüş olduğunuz bu yapıda Erechtheion. Akropolis'te sağlam olarak ayakta kalabilen tek yapı. Milattan önce beş yüz otuz yılında Akropolis'te Tanrıça Athena için bir tapınak inşa ediliyor. Halkın tek çatı altında Athena ve Poseidon'a tapınmasını sağlayan bir yapı diyebiliriz. Adını da yarı yılan yarı insan olarak tasvir edilen Kral Erektios'tan almış. Diğer yandan Akropolis'in en büyük tapınağı Parthenon, Tanrıça Athena'ya ithaf ediliyor arkadaşlar. Bunun anlamı da Bakire'nin tapınağı demek. Milattan önce dört yüz seksende Persler buralara gelip bunları talan ediyorlar. Biraz da şu şehrin çarpıklığı hakkında mı konuşsak ya? Yani Çok fena kötü bir yapıya sahip değil mi? Biz bu görüntülere alışığız da. Ya da ne bileyim. Hani Allah'tan yasa varmış da gökdelen falan yasak yani. Bir de burada gökdelen olsa. Oho. Ya bence kötü. Çok çarpık kentleşmiş. Sokaklar falan da çok dar. Millet kaldırımlara park ediyor. Aa. Aa. Hiç yabancı gelmedi.
Comme elle va à la Le gars de Saint-Pé, il me dit, ah oui, euh, vous avez pas de lunettes de soleil? J'ai dit non.
Şimdi size Akropolis'e nasıl gideceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bakın hemen burası metro istasyonu. Metro istasyonundan çıkıyorsunuz sağ tarafa. Metro istasyonunun direkt ismini size göstereyim. Telaffuzu belki zor olabilir. Hemen çıkıyorsunuz sağ tarafa doğru. Allah ne verdiyse yardırıyorsunuz. Şimdi size göstereceğim. Monastiraki'de iniyorsunuz arkadaşlar. Direkt böyle sağa dönüp rotanızı oluşturursunuz. Burası da meydanı. Meydanda böyle restoran falan var da önermiyorum tabii ki. Ben şimdi sizi muhteşem bir yere götüreceğim zaten. Bir de böyle çatılarda on numara mekanlar var. Akşamları efsane oluyor. Oraları da öneriyorum. Şimdi sizi Karamanli Dika diye bir yere götürüyorum arkadaşlar. Yani bizim halis mulis Karamanlı. Ama işletmecileri hep Yunanca konuşuyorlardı, bilmiyorum tabii. Ama yemekleri dün efsaneydi. Yunanistan'ın en sevdiğim özelliği zaten bu yemek konusu. Hem bize çok yakın. Hatta copy paste biliyorsunuz. Ve bol kepçe yani on numara beş yıldız. Zeytinyağlara bayılıyorum zaten. Ah öve öve bitiremedim. Aha da geldim zaten. Şimdi size hem içeriği göstereceğim hem yemekleri. Fiyatlar da on numara uygun. Haberiniz olsun.
Şimdi de Plaka denilen yere geldik arkadaşlar. Burası trafiğe kapalı, böyle sağlı sollu kafelerin, hediyelikçi dükkanların olduğu bir bölge. Bizim aynı Alaçatımıza benziyor. Çok tatlış yerler var, güzel restoranlar var. Oturup takılabilirsiniz. Yunanistan klasiğim devam ediyor arkadaşlar. Dondurmaya sardım yine. Bir pistachio, bir de sakız. Yani kaymakiymiş. E, toplamda dört yetmiş tuttu. Tadı da çok güzel. Orijinal yapıyor. Zaten buradakiler hani direkt içinden malzemenin kendisi çıkıyor. O yüzden güvenli yiyorum. Evet, devam.
Akşam oldu, yine yemeğe geldik. Bu sefer Kokopa diye bir yere geldik. Ben bunların isimlerini yazarım aşağıya arkadaşlar. Ee, evet, burada da Greek salat bir euro daha ucuzmuş. Yani mekan tam böyle taverna havasında bir yer. Ve kebap falan söyledik. Yani toplasan otuz euroyu bulmuyor mezelerle falan. Bence gayet uygun iki kişi için. Ya genel olarak fiyatlar zaten uygun. Bütün adalarda da uygun. Atina burası başkent olmasına rağmen biz Samos ve Sakız'da ödediğimiz fiyatlarla aynı fiyatları ödüyoruz. Hani burası başkent, daha büyük vesaire, hadi giydirme yapalım vesaire yok. Gayet iyi yani, o yüzden kafanız rahat olsun. Nereye giderseniz gidin en fazla bir euro, ha iki euro bile değil, bir euro falan oynuyor. İstediğiniz yerde yiyebilirsiniz ama puanı yüksek olan yerler genelde iyi çıkıyor. Benim gittiğim yerler zaten genelde puanı yüksek ve diğer kanallarda önerileri alarak gittiğim yerler. Ben de onayladığım yerleri sizinle paylaşıyorum. Afiyet olsun. Yemekleri çekmeyeceğim arkadaşlar. Yani klasik şeyler zaten. Yunan mezelerine hastayım. Özellikle Greek salat olmazsa olmaz, sabah öğle akşam yerim ya. Bildiğin domates söğüş gibi bizim. Ama burada olunca farklı oluyor işte. Ya öyle. Hadi size Greek salatı göstereyim. Yani böyle geliyor, beni benden alıyor. Ama zeytinyağı ya. Bence zeytinyağı on numara beş yıldız olunca böyle güzel oluyor tadı. Yoksa bildiğim bizim söğüş salata. Çok da değişen bir şey yok. Bence yani yemeden geçilmemesi gereken her öğünde yiyebileceğim şey bu Greek salat. Şimdi buranın klasik lokmacısına geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten epey bir kuyruk var. Burası çok popüler. Puan da çok yüksekti. Şöyle pistachiolu bir e, lokma aldık. Toplamda beş yetmiş euro tuttu. Yani tadı çok iyi diyorlar. Hadi bakalım deneyelim. Şimdi tadına baktım. Şerbet sıfır arkadaşlar. Bunu böyle dondurmayla boca edip yiyecekmişiz. Bunda yani şekli böyleymiş. Sadece hamur. Ee, sanırım böyle bizdeki gibi şerbet içinde falan kaynatmıyorlar. Direkt öyle veriyorlarmış.
Şimdi sizi muhteşem bir yere getirdim arkadaşlar. on numara beş yıldız. Bir şeyler içeceğiz ama size manzaramı göstereceğim. Yeni bir gün uyandık. Şimdi Cafe Island'dan, biliyorsunuz Sakız Adası'nda da vardı bu Cafe Island. Frappemi aldım. iki euroya hemen merkezde on numara beş yıldız yapıyorlar. Şimdi biraz turlayacağız. Böyle bir şeyler daha deneriz. Gezelim bakalım. Şimdi gurmelerin gelmiş olduğu bir börekçiye geldik arkadaşlar. Burayı YouTube'da da çok fazla gördüm. Buraya lezzet turu yapıyorlar hatta. İçeride direkt böyle görüyorsunuz tezgahta böreği taze taze herkes önünde şov yaparak yapıyor arkadaş. Şimdi tadına bakacağım. Ee, ıspanaklı ve feta peynirli aldım. Yani <clears throat> yufkası çok iyi. Çıtır çıtır ediyor. Yani on numara beş yıldız. Yani sabah turlar buraya direkt kahvaltıya getiriyormuş. Öyle otobüslerle geliyorlar. Öyle meşhur bir yer. Ben de gelmişken yiyeyim tadına bakayım dedim. Evet, güzelmiş. Börek gerçekten çok harika arkadaşlar. Gelirseniz buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Üzeri böyle baklava çıtırtısında bir hamur. Sıfır yağ. Hani bizim anam babam usulü yediğimiz börekler vardır ya, evde yaptığımız ya da su böreği tarzında böyle yağlı olurlar. Neredeyse sıfıra yakın bir yağ vardı. Hiç mide ağrısı falan hissetmedim. E, Türkiye'de yediklerimde genelde böyle bir mide bulantısı oluyor. Ağırlık çöküyor derler ya hani. Kesinlikle öyle bir şey olmuyor. Yani abi zaten haldır huldur çalışıyor, arkada devam ediyor. Hamurundan mıdır, mayasından mıdır bilmiyorum ama gerçekten üzeri de böyle baklava kıvamındaydı. Çıtır çıtır. Gelirseniz buraya gelmenizi tavsiye ediyorum.
Hello guys.
Mesela bakın çift sıra araç park etme kültürü. Onu da almışlar. <laughs> Evet. Otobüsler geçiyor. Bu da Atina'nın ara sokakları. Ara değil hatta, şurası parlamento. Hemen parlamento caddesi yani. Silme geçiyor adam. Kaldırıma çıkacak. Helal olsun dayı.
Μη μου γράφεις γράμματα στο πακέ στο ξαναλέω, δεν ξέρω και με πιάνουν κλάματα.
Γιατί δράματα δεν ξέρω και με πιάνουν κλάματα. Γιατί